Uzun vadeli projeksiyonlar nerede?
Üç, altı ve dokuz aylıklar dosyalarda Sevgi Hanım.
Çayım nerede?
Geliyor.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sevgi Hanım, bunların da imzalanması gerekiyor.
Yine Cem Fazlıoğlu arıyor.
Aç.
Alo. Merhaba Cem Bey. Ne konuda görüşecektiniz acaba? Ee, bir saniye lütfen. Ön görüşmeyle ilgiliymiş.
Cem, ön görüşme yapmamış mıydık biz? Bu ön görüşme sonrası görüşme mi oluyor?
Sevgi, şimdi toplantıda yönetim kurulu Asya piyasasına girmek için yaptığımız planların detaylarını görmek isteyecek.
Cem, sen de biliyorsun ki Güney Asya detayları diye bir şey yok. O gecenin saat üçünde kurulu nasıl yatıştırırız diye son anda uydurduğumuz bir şeydi.
Sevgi, ben sadece bu Asya konusuna dikkat etmeni söylüyorum.
Güney Asya diye bir şey yok Cem. Bildiğiniz gibi son birkaç senedir Orta Doğu ihracatında beklenilenin çok üstünde bir başarı elde ettik. Ve şimdi de Güney Asya'yı fethetmeye geldi sıra. Toplamda dokuz ülkeden oluşan bu bölgede nüfusun çoğunluğu Hindistan'da. O yüzden biz de burada başlamaya karar verdik. Ve ülkenin en prestijli şirketlerinden biriyle stratejik bir ortaklığa başlamak üzereyiz. Üç ay içinde Mumbai billboardlarında, eczane vitrinlerinde güzeller güzeli marka yüzlerimizi görmeden beş adım yürüyemeyeceksiniz.
Bu harika bir haber. Açıkçası bu konuyla ilgili hepimizin bir şeylere duymaya ihtiyacı vardı. Ama işlerin bu kadar hızlı ilerlediğinden haberimiz yoktu.
Size daha önceden söylemedik çünkü Hindistan'ı biliyorsunuz. Her şey bitene kadar hiçbir şey bitmiş sayılmaz. O yüzden bence elimizi birazcık çabuk tutmamız gerekiyor.
Sevgi Hanım, Acaba Hindistan dışındaki diğer Güney Asya ülkeleri için aklınızda neler var? Biraz anlatabilir misiniz?
Tabii. Bölge e, biliyorsunuz dünyada en hızlı ilerleyen pazarlardan bir tanesi. Ee, biz de bu pazara girmeden önce e, kültürel farklılıklarımızın önemini vurgulamak için çalışmalara başladık bile ama yarın yarından önce size e, bunun bilgilendirmesini yapamayacağım maalesef. Ee, benim bir toplantım daha var ve burada yapmak durumundayım toplantıyı.
Ama daha yeni başlamıştık.
Biliyorum, biliyorum lütfen kusura bakmayın. Son anda çıktı. Ve
Yardım et.
ve e, Güney Asya projesinin kapılarını açan e, Hintli devlet yetkilileriyle olacak bu toplantı. O yüzden
Sizi ben acilen dışarı alabilir miyim? Çünkü burayı toplantı için hemen hazırlatmam gerekiyor.
Tamam. Peki. Her şey çok güzel. Kolay gelsin o halde.
geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Gelişmeleri kesinlikle size bildiriyor olacağız.
Sevgi Hanım, kolay gelsin.
İyi günler.
Kolay gelsin. İyi günler.
Kolay gelsin.
Sevgi Hanım, iyi misiniz?
Bacağım. Bacağımı hareket ettiremiyorum.
Günaydın.
Günaydın. Gözlükler yeni mi?
Hı hı, evet.
Yakışmış.
Sağ ol. Ben bir kahve alacağım, ister misiniz? Ha.
Hoca yok mu? Günaydın hocam.
otuz iki yaşında kadın sağ kvadriseps kasında şiddetli ağrı ve güçsüzlük şikayetiyle gelmiş. Evet, olay yeri inceleme. Başlayalım.
Hasta size nasıl ulaştı hocam?
Kadın Sonya Red Kozmetik'in C E O'su. Üç asistan, on beş başkan yardımcısı oturmuşlar. Biz patronumuzu nasıl tedavi ettireceğiz, kime tedavi ettirsek, kim bu alemin en baba doktoru diye düşünmüşler. Aa, meğerse benmişim.
Ateş hocam, düşük bir olasılık olduğunun farkındayım ama bence siz de hastanın rahatsızlığının sizin rahatsızlığınızla aynı olabileceği ihtimalini düşünmüşsünüzdür. Hastanın bacağında damar tıkanıklığı olabilir.
Yani düşük bir ihtimal.
Bel fıtığı olabilir mi?
Bilemiyorum Mehmet, bel fıtığı olsaydı vücudunun diğer yerlerinde de ağrılar olurdu. Refleksleri zayıflardı, öyle değil mi?
Öyle olabilir. Zeynep.
Ayrıca Emre'cim, e, en ölümcül ihtimal de damar tıkanıklığı değil mi?
Evet, doğru Zeynep'ciğim.
Hı hı.
Yani büyük bir pıhtıdan kopan parçalar bacağa gittiği gibi beyne de gidebilir ve hastanın ölmesine sebep olabilir.
Evet Ateş Hocam, ben arkadaşların dediklerine katılıyorum. Onların haklı olduğunu düşünüyorum.
Kes artık. Yapma. Yapma, yemezler. O kişisel gelişim kitaplarından birini okudun, öyle değil mi? Ha? Hangisi? Söyle bakalım. Karşındakine evet dedirtmek. Değil. Tartışmayı kazanmanın elli yolu o mu? O da değil. Şey değildir herhalde değil mi? Otostopçunun kanki olma rehberi. Ya arkadaşlar gördünüz değil mi? Bu arkadaşınız beş saniye içerisinde sizi manipüle etti ve varmak istediği noktaya tıpış tıpış getirdi. Geçmiş olsun. Yani biz buna iş dünyasında sabit fikirli olmadan pazarlık veya anlaşma odaklı pazarlık da diyoruz. Yemezler. İşe yaramayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.